Alo.
Esra Hanım,
Merhaba vekilim.
nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim sayın vekilim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bizler de iyiyiz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizi Nevşehirli olaraktan gerçekten gururlandırdınız. Birinci olaraktan bu turnuvayı tamamlayıp
İnşallah.
bayrağımızı göklere çektirip inşallah İstiklal Marşımızı da okutacaksınız.
Evet, evet.
Hem Nevşehir'imizi hem de Türkiye adına gurur duyduk sizinle de.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyor Allah. Yapabileceğimiz şey dua etmek şu anda sizin için.
Çok sağ olun. Evet, dualarınızı esirgemeyin yeter.
İnşallah duacıyız her daim. Tabii Nevşehir'in eli ağır olur biliyorsunuz. İnşallah rakibinize de bu noktada Nevşehir'in elinin ağırlığı olduğunu gösterirsiniz.
Vekilim, sağ olun. Ben inşallah finale çıkarsam onun da olacak benim finallerim.
İnşallah Allah kolaylık versin. Rabbim emek zayiliği vermesin.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Her zaman yanınızdayız, birlikteyiz inşallah.
Amin.
Rabbim kolaylık versin.
Sağ olun, sağ olun vekilim.
Görüşmek üzere inşallah.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Siz de, siz de görüşmek üzere.